Merhabalar Burçmanya'nın değerli Kova burcu takipçileri. Umarım iyisinizdir. İnşallah keyfiniz yerindedir. Bu videomda sizlere 5 Şubat haftasında yaşayacaklarınızdan bahsedeceğim. Kanalıma aboneyseniz bu video ile ilgili bir bildirim almış olmalısınız. Kanalıma abone değilseniz şu an itibariyle olabilir ve ayarlardan bildirimleri aktif hale getirdikten sonra bundan sonra yapacağım paylaşımlar hakkında bildirim almaya başlayabilirsiniz. YouTube BurcManya kanalımın ana sayfasına tıklayıp sonrasında üst tarafta yer alan oynatma listeleri butonu altından Kova burcuna erişim sağlarsanız burcunuzla ilgili tüm paylaşımları burada bulabilirsiniz. Sevgili Kova burcu 5 Şubat haftası içerisinde akraba ya da arkadaşlarınız dahil olmak üzere daha fazla insanla karşılaşma istek ve fırsatlarına sahip olacaksınız. Kendinizi ev ya da iş yerinde izole etmeniz istenmeyen bir durum olacak ve sağlığınız üzerindeki etkileri olumsuz olacak. Kova burcu bu hafta bağlantı kurduğunuz kişilerin çoğu size yakın zamanda kullanabileceğiniz çok sayıda faydalı bilgiler verecek. Romantik karşılaşmalar, ilk görüşte aşk ya da benzer durumlar açısından hayırlı bir haftadasınız. Kova burcu 5 Şubat haftası içerisinde birinin yalanları ve kötü niyetli davranışları nedeniyle sıkıntılarla karşılaşabilirsiniz. Özellikle siz ya da yakınınızdaki biriyle ilişkili olabilirler. Bu da sizi bir şekilde etkileyecektir. Hile ya da sahtekarlık gibi bir hata yaptıysanız bedelini ödemek zorunda kalabilirsiniz. Bir erkeğin yaptığı ciddi hatalarla ilgili bir olay ya da haber sizi üzebilir. Bazı suç eylemleri ve halka açık yerlerdeki çatışmalar ya da hoş olmayan durumlar söz konusu olabilir. Kova burcu bu hafta alacağınız parayla ya da aileniz için önemli şeyleri harcamak zorunda kalacağınızla ilgili gerginlikler yaşayabilirsiniz. Evinizdeki insanlarla ilgili mali konular anlamakta zorlanacaksınız. Muhtemelen bunun sorumlusu da siz olacaksınız. Bazı hayal kırıklıklarına maruz kalabilirsiniz ya da size yakın bir kişi, arkadaş ya da sınıf arkadaşı tarafından hakaret ve suçlamalara maruz kalabilirsiniz. Birisi size yanıt vermeye hazır olmadığınız bir gerçeği söylediğinde duygusal olarak ne kadar savunmasız olduğunuzu fark edeceksiniz. Bir kadından yardım ya da tavsiye almanız gerekecek. Kova burcu kadını sorumlu anlaşmalar, değişiklikler, önemli kararlar alma ya da ciddi konuşma ve tartışmalar yapma sürecinden geçebilirsiniz. Kişisel yaşamınızda uyum olabilir. Ancak bu sadece sizin çabalarınızdan kaynaklanacaktır. Nakit gelir ya da beklenmedik para ile memnun olabilirsiniz. Kova burcu erkeği, atacağınız her adımı değerlendireceksiniz. Sorumluluklarınız ve bunlara uygun ciddiyette yaklaşmanız gerektiğinin farkındasınız. Fiyatını sadece sizin bildiğiniz keyifli deneyim ve başarılar yaşayacaksınız. İyi deneyimler eğer onları hak ediyorsanız karşınıza çıkacaktır. Bunları nasıl takdir edeceği ve onlardan nasıl yararlanacağını bilenlere şans verilecektir. Sevgili Kova burcu erkekleri, siz de bu grupta yer alırsınız umuyorum.
Bu haftalık sizler için söyleyeceklerim bu kadardı. Tekrar görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olup ayarlardan bildirimleri aktif hale getirmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.